Yetiştin mi? Ha?
Senin yaşlarındaydım. Rengin, rengim derdim ben ona.
Bu gebeliğiniz çocuk sahibi olmanız açısından son şans olabilir.
Nasıl geçti?
Normal.
O bir çıktı karşıma. Bütün renkler değişti biliyor musun?
Reyan, Allah aşkına çık şu enerjiden. Biraz ışık al ya. Bayağı kalabalıkmış. Burada kendi kararını kendin vereceksin. Uzer, sevgilim, ben gidiyorum.
Öyle tümsek olmuş işte. Vay be.
Çok özleyeceğim burayı.
Şimdi başlayalım mı? Eşinizi mi bekliyoruz?
Başlayalım.